Merhaba arkadaşlar. Bugün Denizli'deyim. Çok özel bir yerde. Doçem Sera. Burada özel çocuklarımızın, otizmli çocuklarımızın büyüttüğü çiçekler, her şey muhteşem. Zaten Doçem Sera yazarsanız internette yeri mutlaka görürsünüz. Size hem iç mekan bitkilerini hem dış mekan bitkilerini fiyatlarıyla göstereceğim. Çünkü çoğunun yazıyor fiyatları. Gez gez bitmiyor, muhteşem. Artık arkadaşlar bakacağım. Hani ben de bahçe bitkileri almaya geldim. Erika'nın güzelliğine 150 lira, muhteşem. Süpürge bitkisi de mi diyorlardı buna? Allah'ım, kurdele çiçekleri. Arkadaşlar kılıç çiçekleri 75 lira. Bunların hepsinin özel çocuklarımızın büyüttüğünü unutmayalım tabii ki. Çok değerli. Saksılar var ama her boy ve toprak saksılar ya muhteşem. Ben daha önce buradan almıştım. Şu büyük 290 lira. Gayet bence fiyatı iyi. Şu kocaman 350 lira. Bunlar arkadaşlar toprak, yani çok güzel seramikler var orada. Muhteşem. Petunyalar 75, tam mevsimi, rengarenk. Ya bahçe için mükemmel. Şu afranın güzelliğine, hem de verigate çok güzel büyümüş. Çünkü bu seranın böyle ışığı, konumu, her şeyi çok güzel. Allah'ım sarmaşa, yağmur başladı sanırım. Arkadaşlar içeri girişte mis gibi karanfil kokuyor ve 85 lira. Çok güzel. Ben sardunya alacağım. Ya, yağmur başlamadı galiba. Yağmur başladı sanırım. Evet. <coughs> Allah'ım sardunyanın güzelliğini arkadaşlar, hem de koleksiyon türü, ondan alacağım. Büyük ihtimal. Karanfiller, şurada sardunyalar. Onlar da 75 arkadaşlar. Her renk var. Yalnız koleksiyon türlerini burada göremedim daha. Sanırım içeride olabilir. Çünkü ben de sizlerle bakacağım şimdi. Alışverişimi de yapacağım. Çok güzeller. Begonvillerin güzelliğine. Begonviller ne kadar yazıyor arkadaşlar? 200 lira yazıyor. Şu büyükler 200 lira sanırım. Çok güzel. Yine petunyalar harika. Şöyle size göstererek geçeceğim. Ama salon bitkilerinin güzelliğine inanamazsınız. Allah'ım, antaryum 500 lira. Yalnız böyle güzel bir renk görmemiştim daha önce. Orada arkadaşlar nasıl bir fırtına var, şansımdan inanamazsınız bugün. Kılıç çiçeği küçük 150'ye, büyük 200 lira arkadaşlar. Ama mutlaka buraya bir gelin, görün. Allah'ım şunların güzelliğine, tilki kuyrukları 150 lira. Çok güzeller ama gerçekten. Arkadaşlar mum çiçekleri sanırım karnosu olabilir, bu klasik olabilir. Emin değilim ama 400 lira fiyatı.
Sterliçeler 150 lira. Çok güzel açıyor biliyorsunuz. Muhteşemler. Böyle küçükten büyütmek daha sağlıklı. Kocaman aldığımızda bahçeye adapte sorunu yaşayabiliyor ama sokaklarda bile yetişebiliyor. Mesela kocaman sterliçe 1.750 arkadaşlar. Bu bayağı büyük. Ama küçükten büyütmek her zaman daha güzel oluyor. Şu çilli begonyaları göstereceğim size. 300 lira. Ama kocaman, nasıl sağlıklılar. Çok güzeller. Yine starliçe sanırım. Evet, 500 lira onun fiyatı da. Arkadaşlar şunlara bir bakar mısınız? Deve tabanları 250 lira. Çok da kocamanmış. Yalnız fiyatı bence çok uygun. Ben şu an salon bitkilerini inşallah sarmam. Allah'ım şunun güzelliğine. Delikli olanı. Çok güzel. Rabbim ne güzel yaratmış. Bunların fiyatını göremedim arkadaşlar. Ah evet, 150 TL'ymiş. Muhteşem çiçekler var. Asıl içeride size göstereceğim. Şu çam ismi vardı ama söyleyemedim arkadaşlar. 800 lira. 185 lira. Çok güzeller, çok güzeller. Paçira'nın büyüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar? Devasal yalnız. Şu kapıyı örtsem, pardon arkadaşlar, bir saniye. Vallahi örtemedim kilit sistemini. Şöyle bir içeri bakacağım. Artık çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar şu muhteşemliğe bir bakar mısınız? Biraz hızlı geçiyorum. Çok fırtına çıktı. Ve vaktim daha sınırlı. 25 lira arkadaşlar sukulentler. Genelde klasik türler var ama koleksiyon türlerinden de birkaç tane gördüm. Mesela 150 lira kalp kalbe karşının büyük şekli. Ama 25 lira genel anlamda. Bu bildiğimiz klasik sukulentler aslında. Çok güzeller. Bu ne? Tatlım, bu nedir?
Gri çalı.
Aa, böyle mi büyüyor bu?
Aha, evet.
Aa, ne kadar fiyatı?
Gri çalı dur orada.
150 liraymış. Çok enteresan, ilk defa gördüm. Ay, yazıyor galiba.
Gülcan abla.
90 lira yazıyor ama.
Şu gri çalılar çok kuru.
90 lira yazıyor arkadaşlar.
Bunlar.
Nolialar 95 lira.
Tamam, çıkışta sulayalım.
Kristansus 120 lira arkadaşlar. Bunları çok seviyorum aslında. Daha nemli ortam istiyor. 65 lira sarmaşıklar.
Biz böyle bir şeyden çıkaralım.
Yeşilini kaybetmiş.
Dediğim gibi kalp kalbe karşı bir tane aldım. 150 lira ama ben küçük boyutunu aldım. Şurada küçük boyuttan 50 lira. Yine bir deneyeceğim şansımı. Büyütememiştim. 40 lira. Ya fiyatlar değişiyor ama genel anlamda kalonşeler 175 lira. Piyasayla aynı fiyatlar. Hava çiçeği 350 lira. Şamadora 90 lira. İsmini bilmiyordum. Ben de öğrenmiş oldum. Yazmaları çok güzel. Bir de kalabalıklaştı burası şu anda. Çok gelen giden var. Bilen insanlar geliyor. Ben tabii ki bahçe bitkileri alacağım. Şunun güzelliğine 50 lira. 50 lira. Yani 20 liradan başlıyor arkadaşlar. Tabii ki boyutuna göre. Burada daha klasik türler var. Tavşan kulağı vesaire 40 lira mesela. Şöyle göstereceğim. Ben size biraz bahçe bitkileri de göstermek istiyorum. Daha önce çok kez geldim. Ama şimdi tam mevsimi. Karanfiller 85 lira arkadaşlar ve çok güzeller hepsi. Çok güzeller. Ha, buradaki sardunyalar 75 lira. Çok güzeller. Ellerinize sağlık. Emeklerinize sağlık. Buradaki sardunyalar 75. Muhtemel alacağım sardunya. Fakat Allah'ım şu yaprağın güzelliğine bakın arkadaşlar. Pilea'ya. Uyku çiçeğinin güzelliğine muhteşem. Şurada yani koleksiyon türü sardunya henüz göremedim. Ama görürsem mutlaka alacağım. Çünkü birkaç tane istiyorum. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Küpeliler 150 TL. 100 liraya da var. Çok güzeller. Bunu ilkokulda sanırım büyütülmüş. Çok güzeller arkadaşlar. Yani çocuklarımızın elleri değmiş, emekleri değmiş. Gözleri değse yeter onların. Buradaki sardunyalar 60 liraymış. Sanırım bazısının boyut farkı ya da çiçekleri şu çok güzelmiş arkadaşlar, muhteşemmiş. Bunlardan kesinlikle alacağım. Sakız sardunyalar 150 lira. Böylece güncel fiyatları öğrenmiş olduk. Çünkü en son 2023'te gelmiştim. Geçen yıl gelmiştim. Fiyatlar tabii ki biraz farklıydı. Şimdi daha farklı ama yine her şey normal bence. Böyle dostlar. Şimdi ben biraz sardunya alacağım. Burada bodurgül bulamadım. Ama başka seraları gezeceğim. Gülleri alacağım. Çiçekler alacağım. İnşallah bakacağım dostlar. Bu kadar kalabalıklaştı da video çekmem zorlaştı. Şunların bir güzelliğine bakın dostlar. Çok güzel kurdele çiçekleri. Çok seviyorum ama çok yayılıyor. Aslında alsam mı almasam mı bilemedim. Şu sardunyadan alayım. Ah, tepemden yağmur indi. Hepinize sevgiler dostlar.